Suriyelilerin güvenli ve onurlu şekilde geri dönüşü konusunda bir kırmızı çizgi koymuş durumda. Bu evet.
Ha bu, bu şu, şu manada söylemiyorum. Ben Esed meselesini ya da Esad ya da neyse Hasan diyelim ismine fark etmez. Yani bir ideolojik bir mesele olarak ele almıyorum. Ama gerçekten yani sahadaki realite bizim Esad'la görüşmemiz ya da İran'la görüşmemiz ya da Kuzey Kore'yle görüşmemiz gerektiriyorsa tabii ki Türkiye görüşmeli, mutabakat sağlamalı ama bir şey almadan masada ne verecek Türkiye? Yani bu, bu, bu Türkiye'ye dayatılan bir şey, dışarıdan tezgahlanan bir şey. Bir, bir tuzağa çekilmeye çalışılıyor Türkiye Suriye'de. Zaten ondan dolayı içeride Suriyeli mültecilerle ilgili bir seri provokasyon körükleniyor. Yani Türkiye buna zorlanmaya çalışılıyor. Ee, baktığınız zaman mecbur tutulmaya çalışılıyor. Halbuki biz Suriye'de çok büyük bir bedel ödedik ve biz Suriye'de kesinlikle e, o, o işte Türkiye'deki ırkçı partinin yansıttığı gibi Suriyelileri kurtarmak için falan Suriyeliler için savaşıyor değil.
Aslında
Türkiye Suriye'de P K K orada bir devlet kurmasın, ikinci bir İsrail kurulmasın, ikinci bir garnizon devlet kurulmasın diye oraya askeri olarak müdahale etti.
Güvenlik, güvenlik.
Yoksa Türkiye Suriyelileri kurtarmak, onların vatanları için falan böyle, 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 Türkiye'nin böyle bir derdi yok.
aslında Türkiye içindeki o provokasyon dönemini de Suriye'nin kuzeyinde